Edep, erdem her kula. yirmi dört saatte her dem her kula Allah'ın buyruğu buz verilmeli.
Şahit olsun yakın Irak, adıyla çağrılan Türk, Tanrı'nın ordusu. Bir gece kanatlandı ve gördüm ki her şeyde tek bir imza.
Yüzüne tüküreyim. Yıkılasın İsrail. Enkazını göreyim. Sana devlet diyenin sıfatına tüküreyim. Tekbir! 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 Allah senden razı olsun Sivas. Hep birlikte haykıracağız.
Çocuğunu yetiştirirse Gazze'de bir çocuk ölmez. Niye? Sivas'ta bir anne Allah için evlat yetiştiriyor. İş bulsak da azıcık para kazansak da boş verin bunları. Ondaki şuur şu olacak. Fethi abinin ifadesiyle söyleyeceğim. Anadolu'yu tarif ederken Fethi Gemuhluoğlu ama böyle okursa işimizi yaparken dört dörtlük yapacağız. Esnaf ticaretini yaparken diyecek ki ben öyle bir amin diyeceğiz ki Sivas yıkılacak. Sivas, şuradan geçen Sivaslı diyecek ki ne oluyor miting meydanında Sivas İslam Devleti mi kuruluyor diyecek. Öyle bir amin arıyorum. Bismillah. Biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Olmaz değil ama tam olmadı. Şair şöyle diyor bakın. Bakın, düşmanlıklar ve aşklar.
Yarı dalga olmamalı deniz. Ya durulmalı, ya kudurmalı. Ya köküne kadar saplanmalı hançer, yahut kınında durmalı. Yarı gönül vermemeli sevgili, eğer sonunda sevmeyeceksen. Bir amin arıyorum. Yoğrulan Gazze'yi, Müslümanlıkla yoğrulan Kudüs'ü, Müslümanın namusu olan diyarı Müslümansız bırakma Allah'ım.
عليك يا سيدنا يا رسول الله. سيدنا يا.
Hayatı ve ölümü yaratan Yüce Rabbimiz, ellerimizi Abdülvahhab'da, ellerimizi doğanın kıblesi olan arş-ı alana çevirdik ya Rab. Yürekten gönülden dua.
Efendiler, miting alanımıza teşrif ettiler. Sayın Genel Başkanım, Diyar-ı Muhsin Sivas'ımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz.
Büyük soykırımlarından birisi yaşanıyor. Gazze'de yakın tarihin en büyük insanlık suçlarından birileri işleniyor. Çoğunluğunu çocukların, kadınların ve yaşlıların oluşturduğu bir sivil katliamı yaşanıyor. Maalesef bu katliam tüm dünyanın gözleri önünde gerçekleşiyor. Ne yazık ki bu katliam tüm İslam aleminin ve Müslümanların gözlerinin önünde gerçekleşiyor. Değerli kardeşlerim, anlaşmazlık konusu ne olursa olsun, geçmişte ne yaşanmış olursa olsun, evet, geçmişte ne yaşanmış olursa olsun, sivillere yönelen saldırılar bir cinayettir ve kabul edilemez. Gazze'de yaşananları savaş olarak adlandırmak da gerçeklere, tarihe ve insanlığa ihanettir.
Daha önemlisi, savaşın da bir hukuku vardır. Savaşın da kuralları vardır. Bir ahlakı vardır. Bebekleri, çocukları, kadınları, yaşlıları bombalarla yakmak, parçalamak insanlık suçudur, savaş suçudur ve bunu da bugün katil terörist İsrail, A B D'nin ve sözde medeniyetin bekçisi olduğunu söyleyen Avrupa ülkelerinin desteğiyle yapmaktadır. Yazıklar olsun, yuh olsun, Allah kahreylesin diyorum. Evet, yıkılasın İsrail, enkazını göreyim, sana devlet diyenin yüzüne tükürelim. Hastaneleri, okulları bombalamak insanlık suçudur, savaş suçudur. Hastaneleri, okulları bombalamak aynı zamanda bütün dünyaya karşı, bütün insanlığa karşı işlenmiş bir suçtur. Suyu, elektriği, gıda ve ilaç ulaşımını keserek bombalardan kurtulanları açlıkla, susuzlukla, ilaçsızlıkla, soğukla katletmeye devam etmek insanlık suçudur, savaş suçudur. Bakın bugün daha okudum gelirken. İsrail'deki bin doktor Gazze'deki hastanelerin bombalanmasını istemişler. Allah aşkına bunlara doktor denebilir mi? Başbakanları söylüyor, cumhurbaşkanları söylüyor, bakanları söylüyor, askerleri söylüyor, şimdi de doktorları söylüyor. Evet, öyle bir güruhla, öyle bir toplulukla karşı karşıyayız ki bunlara insan denemez. Bunlara insan denemez. Bunlar aynen Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah'ın dediği gibi bunlar hayvanlardan daha aşağı mertebede olan mahluklardır. Dünya var olduğundan beri gelen peygamberlerin pek çoğuna ihanet etmişlerdir, lanetlenmişlerdir ve her asırda bir lanetle karşılaşmışlar ve sonunda dağılmışlardır, yok olmuşlardır. Yine lanetleri yakındır. Bu kadar kudurdular, mutlaka ama mutlaka bunun sonunda Yüce Allah'ın hışmına uğrayacaklar ve yaptıklarının bedelini en ağır bir şekilde ödeyeceklerdir.
Kıymetli kardeşlerim, her Müslümanın, her insanın yapması gerekeni biz yapmakla mükellefiz. Yaşananlar karşısında duyarsız kalmadık ve kalmayacağız Allah'ın izniyle. İşte buradaki on binler bunu göstermektedir. Biz mazlum Filistin'in yanındayız, masum kardeşlerimizin yanındayız. Zalim terörist İsrail'in ve onu destekleyenlerin tam karşısındayız. Bugün Filistin'de yaşananlara karşı sessiz kalmak cinayetlerin, katliamların, soykırımın suç ortaklığıdır. Yaşananlara sessiz kalan uluslararası örgütler ve İsrail'e destek olan devletler yaşanan cinayetlerin suç ortağıdır. Burada bir bilgi setini sizlerle paylaşmak istiyorum. Aslında paylaşmayacaktım. Lakin vereceğim bilgi seti istikametinde bizi geçmiş duruşumuzla, şimdiki halimizle mukayese etme yanlışına, edepsizliğine kalkışan cazgırlara da cevap olmasını istiyorum. Değerli kardeşlerim, kıymetli basın mensupları, Allah Resulü sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, kim bir kötülük ve zulüm görürse onu eliyle değiştirsin. Şayet eliyle değiştirmeye gücü yetmezse diliyle değiştirsin. Diliyle değiştirmeye de gücü yetmezse kalbiyle düzeltme cihedine gitsin ki bu imanın en zayıf derecesidir buyurmuştur. Bu hadiste geçen kim bir kötülük ve zulüm görürse onu eliyle değiştirsin buyruğunun icabını fiili olarak hayata geçiren topluluklardan birisi de bizim hareketimizdir. Biz bunu Şehit Muhsin Başkanımızdan öğrendik. Dün de yaptık, bugün de yapıyoruz. Geçmişteki bu vaziyetimiz ve duruşumuz Allah'ın izniyle şimdi de devam etmektedir. Evet, geçmişte Kosova'da, Çeçenistan'da, Bosna'da, çatışma ve savaş bölgelerinde zulme fiili olarak baş kaldıran hareketimiz bugün yine alperenler olarak yakın denilebilecek bir zamanda Karabağ'da, bugün ise Filistin'de, Gazze'de sahadadır.
Onlar kendilerini biliyorlar. Bazı sahtekarlar üzülecek ama onlarca arkadaşımız, yüzlerce kardeşimiz gönüllü olarak ve inançları doğrultusunda müminlerin içinde öyle yiğitler vardır ki erdemine erişmiş arkadaşlarımız tatlı canını umursamadan oradadırlar. Sürekli bu arkadaşlarımızla biz de irtibat halindeyiz. Bu yiğitlerimiz bölgeyle maddi ve manevi yardımlarımız için birer köprü vazifesi görmektedir. Defalarca bize sataşmış ama bir o kadar tarafımızdan geri vitese takmış, hep sahibinin sesi olmuş, alaka çekmek için her şeyi yapan, sağa sola laf atan, başta siyasi iktidar olmak üzere hiçbir kimsenin itibar etmediği ve umursamadığı bir gazeteciyle karşı karşıyayız. Konuşmaya tenezzül edilmeyecek olan ve alaka çekmek isteyen kişilerle istedikleri ve anladıkları dilden konuşmuşuzdur, konuşuruz. Bunu da en iyi bu sözün sahipleri bilir. Bosna'da cephede biz, Çeçenistan'da biz, Karabağ'da biz, Balkanlar'da biz, Türkmeneli'nde biz, Yayla Dağı'nda biz, Gazze'de biz. Bakın ben ve arkadaşlarım Gazze'ye de gittik. Gazze'deki kardeşlerimizle birlikte olduk. Mısır üzerinden, Refah kapısından Gazze'ye gittik. Ve oradaki kardeşlerimizin durumlarını gördük. O günden beri onlarla bizim irtibatımız devam etmektedir. Maddi, manevi, elimizden gelen tüm desteği bugüne kadar onlarla paylaştık. Bundan sonra da topraklarını işgalden kurtarıp tam bağımsız ve hür bir şekilde yaşayana kadar onlara destek olmaya canımızla, kanımızla, malımızla, her şeyimizle destek olmaya devam edeceğiz. Ayrıca o gittiğimizde şehit liderimiz Muhsin Başkan adına da bir cami, külliye ve Kur'an kursunun da temelini atmıştık. O da tamamlandı ve orada hizmet verdi. İnşallah bu saldırılarda, bu bombalamalarda ayakta kalır ve yine hizmet vermeye devam eder.
Kıymetli kardeşlerim, savaş Orta Doğu'da hızla yayılıyor. Bu bölgesel toplu durum içinde başkenti Kudüs olan Filistin Devleti'nin kurulması ve Kıbrıs'la birlikte azami ülkeler tarafından tanınması bizim için, Türk dünyası için ve Türkiye için önceliğimizdir. Büyük Birlik Partisi Alperen Ocakları için de bu böyledir. Biz siyaseti hem halkımız için hem de çevre coğrafyamızdaki mazlumlar için de yapıyoruz. Ve siyasetteki ve diğer alanlardaki tüm imkanlarımızı ve kapasitemizi de bu uğurda kullandık ve kullanmaya devam ediyoruz. Biz de bu kapasitemiz ve imkanlarımız ölçüsünde istikametin yönüyle burada dilimizle ve yüreğimizle ilkelerimiz uğruna çaba gösterdik ve sizlerle birlikte bu çabayı göstermeye devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Doğu Türkistan bağımsızlığına kavuşana kadar da, Filistin bağımsızlığına kavuşana kadar da mücadelemiz sürüyor ve sürecek Allah'ın izniyle. Evet kardeşlerim, her geçen gün yaşanan her hadisede nasıl bir ölçüde kötü olunabileceğiyle ilgili hepimizi dehşete düşüren yeni örneklerle karşılaşıyoruz. İsrail'in zalimlikleriyle karşılaşıyoruz. Filistin'de, Gazze'de insanlarımız, kardeşlerimiz hastanelerin bombalanmasının dehşetini yaşarlarken birkaç gün önce hasta ve yaralı taşıyan ambulans konvoyu hedef alınıyor. Saldırıda aralarında sağlık görevlerinde olduğu onlarca, yüzlerce insan hayatını kaybetti. Ambulans konvoyunun bombalanmasının hemen öncesinde saldırılardan kaçan sivillerin sığındığı Cibaliye kampı bombalanmış, ölü ve yaralı kayıplarının sayısının bini aştığı duyurulmuştu. Hangi biçimde ifade edilirse edilsin, bugün gerçekleştirilen cinayetleri insanlık suçu dışında, ahlak suçu dışında isimlendirmek mümkün değildir. Onun için bu katliamların, bu soykırımların sahiplerini bir kez daha lanetliyoruz. Kahrolasın İsrail, kahrolsun zalimler, kahrolsun onu destekleyen Siyonistler, evangelikler diyoruz.